And drift away.
Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir server tanıtımıyla birlikteyiz. ZLMT2 arkadaşlar, bu seferki ZLMT2 şöyle bir şey yazılıyor. Yeni açıldı server bu arada. Oyunlar şu an boş. Yani tabi ben bu videoyu bir iki saat sonra atacağım için bazı arkadaşlara da duyuracağım, gelecekler. Bakalım. Şimdi arkadaşlar burada direkt at çağırma var. Buradan atı çağırabilirsiniz. Şu işinize yaramıyor. Burada otopelerim var, ışından var. Bir de anti XP var. Sonra Efsun botu var iki tane. Bir tane böyle, ikisi de aynı yere açılıyormuş gerçi. Oto cevap sistemi mesela. AFK iken size biri yazıyor ya. Hani böyle oyunu bıraktınız açık olarak. Size biri yazıyor. Siz de ona mesela AFK'yim. Bir şey yazınca AFK'yim yazısı gidecek ona. İlk başlangıçta size bir tane kılıç veriyor böyle. Floran geldi lan. Şunları bir basayım. Sonra beceri sıfırla var. Oto yank toplama var. Bunu hep açık tutun. Renkli arayüzden de şöyle bir şeyler yapabilirsiniz. Şuradan şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan da yeşil olsun dedim ben. Gerçi sıfırladım. Sonra burada hızlı ekipman var. Bir de bağlama şeyi var. Şuradan bağlayabiliyorsunuz. Ve her şeyi topladı. Yankları değilmiş sadece. Şurada otopelerin açık kalsın. Her zaman kaslıyım. Şurada şunu at. Zaten hızlı bir şekilde kayboluyordur diye umuyorum. At şunu da. İyi, hoş, güzel. 4M para oldu şimdi. Şöyle gidelim bakalım şehre bir. Şurada biyolog işlemleri var. Biyoloğun yanına ışınlıyor direkt sizi. Sonra taşı atalım. Burada kuşaklı bir arkadaş var. Bakalım. Daha yeni açıldı server zaten. Burada kahraman Tatar Bey var. Şimdi şöyle yapalım. Gece yan paneli EPSP. Gizleyebiliyor şu yan paneli. Ben gündüz yapalım. Ben açık tutacağım orayı. Şimdi burada zırh satıcısı var. Burada bütün itemlerinizi alabilirsiniz. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane de bundan al. Şunları takalım mesela. Keşiş alacağım bir tane de. Alabilir miyim? Ha, bir tane almak istiyorum. Tamam. Silah satıcısında dolunay falan var. Bir tane dolunay alın mesela şöyle. Sonra şöyle genel depocu helem var burada. Artı basma itemleri var burada. Görebilirsiniz bunları. Böyle biyolog itemleri falan var burada da. Sonra normal satıcıya bir bakalım. Gerçi orada da varmış ama. Normal satıcıda tekrar dağıtma şeyleri var böyle. Efsun nesnesi var. Şebnemlerin hepsi var. Orada da sıkıntı şey yapmazsınız. Şöyle hızlı şey iksir var böyle. Şunu alayım bir tane. Şöyle vuruyoruz. Ha, tamam. Böyle yani. Şimdi şunları ben bir atayım. Bakalım. Şöyle STR'ye verelim full.
Güzel. Şimdi bedensel savaş öğretmeni diyelim bakalım. Erdinç Ben Alican. O kim lan? Tanımıyorum ki. He. Dur şimdi işim var. Kimsin tanımıyorum ama 1 olarak veriliyor burada size. 1 1 1 1 1 olarak veriyor. Şunlar da 17 olarak veriyor. Gördüğünüz gibi. Sonra yani tanıtım şöyle, Efsun botu var, şu var, bu var. Ancak kasılmaya gelmedim ki ya. Şurada depocuyu bir açalım. Bakalım depoda. Şurada depo açma var mı ona bakayım. Yok sanırım. Ya depo yüzüğü olabilir, belki vardır. Şöyle bir, evet, tamam aç. Böyle 3 sayfa olarak veriyormuş. Güzel, hoş. Kahramanlık madalyası var. Evet diyeyim buna. Direkt kahraman oluyorsunuz. Sonra burada servis yüzüğü var, işte sizi ışınlıyor ya buraya. Depo açma var mı zaten burada? Depo aç, ışınlama, anti XP, beceri işlemleri. Beta haritalar var burada da. 10 milyon yak. Ya kardeşim bir dur ya. Üf. Şimdi şuradan bir ikinci köye gideyim ben bakalım. <clears throat> İkinci köy nasılmış? Şöyle basalım. Bize koşu ayakkabısı vermedi sanırım. Onu da alalım şuradan varsa. Yok burada. Büyülü metal BM. Güzel, hoş. Kutsama küresi var. Şu efsunları ben bir ayarlayayım. Şunu at ya, şimdilik işimize lazım olmayacak. Ben bir şeyleri almayı unutmuşum. Gidip şuradan alayım da. Kalkanım falan eksik şimdi. Gidelim şöyle zırh satıcısı. Aldım. Bunu da al. Bir tane de kaplan alayım kendime. Evet arkadaşlar, şimdi şunları ben bir efsunlayacağım. Efsun tek de geçiyor herhalde şuna. Güzel. Şunu da efsunlayalım. Şunu da efsun atalım. Şöyle güzel. Şunu hepsini efsunlayacağım ya şimdi. Daha iyi oluyor çünkü. Gidip kasım oranlarına falan bir bakalım. Şunu efsunlayayım bir de. Şunu al şöyle. Şunu da at. Şunu da at. Eşyayı düşüremezsin diyor. Satabiliyoruz mu? Allah Allah. Ne yapacağım ben bunu ya? Neyse şurada dursun bu. Sıkıntı değil o. Bakayım. İki kat yank düşme. Aynen sersemlik güç getirmem lazım. Neyse şöyle gidelim yavaştan bir. Kasılarak getiririz diye umuyorum. Hadi bakayım.
Hadi ama bir efsun geleceğim. Ya neyse güç 12 gelsin sadece şimdilik. Savaş bitti. Keselim hemen. Dur bir dakika. Şöyle vura vura. 2K IP bunu takacağız şimdi. Şuna da bir 2K IP gelsin. Tamam, 3K IP geldi buna. Ha, 3K geliyormuş zaten, pardon. Şöyle. Ben bunu niye değiştirdim? Güç vardı zaten. Ha, güç geldi şimdi. Şu ne oldu? Buna HP ve STR lazım ama bu neymiş? Bilgi yarışmasına hoş geldin. Soruyu cevaplarsan. Kırmızı ejderha gücü eğitimini kim alabilir? Ha, kimler ejderha gücünü alabilir? Şaman. Kimler kara büyüsü sura? Kimler iyileştirme dahil olabilir? Şaman. Bir tane büyülü metal veriyor. İyi, hoş, güzel. 50 STR'de kalsın bu da. Durun şimdi. Şuna bir efsunlayayım. Kritik geldi, kritik. Şimdi HP lazım olmayacak bize. O yüzden direkt şunları tak. Çatır çutur kes. Bakalım. Her şeyimiz tamam şimdi. O zaman şunu bir vereyim ben. Hadi bir kesilseydi güzel olacaktı. Çatır çutur kesiyor zaten de. Şu kritik delici ejderha şeyleri falan markettedir büyük ihtimal. Onları da almamız lazım. Tabii ki. Hadi. Çok az vuruyorum ya. Güç 12 var bir de ha. TR'de olsa bu metnin içinden geçerim. Ne atıyor? Zen fasulyesi, beceri kitabı, beceri kitabı. Beceri kitabı. 4 BK atıyor. Hoş, güzel. 4 BK atıyor. İyi. Şimdi 11'ler oldum. Pelerini açık tut her zaman. Hadi bakayım. Geliyorsunuz mu? Tamam. Yabani okçu falan çıktı. Boş verin onları. Burada tebrikler Nietzsche. 12. seviyeye ulaştım. Bu seviyede kasabileceğin alan ikinci köydür diyor. Gördüğünüz gibi üstte size şey veriyor zaten. Yine bulmaca kutusu çıktı. Bu bulmaca kutularını fazla şey yapmıyorum ya, ben almıyorum. Almam da zaten. Bazı serverlarda yarıyor, bazılarında yaramıyor genellikle. Evet, keselim bakalım bakalım. Şunu at, artı 0 bu, ben artı 9 takacağım. Şuna da verelim bir. Şöyle. Hadi. Heh, güzel. 17 level olduk şimdi arkadaşlar. Bakalım 17 master oldu. Yak şunu. Bin atına. Tamam, şimdi daha iyi vuruyoruz. Bu otopelerini nasıl? Otopelerin çalışıyor. Evet. Bunlar neden beyaz lan? Ağaçlar değişmiş. Ha, ben mini pack indirdim sanırım ondan. Bu ağaçlar normalde düzgün. 19 level oldum. Şimdi bakalım.
Evet bebeğim. Şöyle bakayım. Tamam, bir tane metin keseceğim alt tarafı ya. Kesemedim metni. 19. Kahramanız zaten, kahramanlık iyi. Otopelerin şey ya. Böyle bota bırakmasınlar diye sanırım aktif değil tam olarak. Ben öyle anladım yani. Boğazım ağrıyor ya bir de leş gibi ama. Hadi. Heh, tamam, kırıldı. Büyülü metal attı. Kuşak muşak atıyor mu acaba burada? Beceri kitabı, büyülü metal. Şudur budur. Taş attı artı bir. Kim vuruyor lan bana? Ha, siz mi vuruyorsunuz? Puşlar. Şuna ver ya. Tamam, şimdi şurada bir kasılak biraz daha. Kasılmak istiyorum. Oranları merak ediyorum çünkü. 43 şu an XP. 47. İyi, hoş, güzel kasılıyor. O kadar da zor değil. Güzel yani. Tam kıvamında yapmışlar. Biraz hem zor hem kolay gibi. Şimdi ben şunları takacağım. Şunu tak, şunu tak. Ha, binek üstündeyken değiştiremezsin diyor. Binek üstündeyken değiştirmemin sebebi de arkadaşlar kule bugu yapmasınlar diye. Şöyle zırh değiştire değiştire duvarın içine giriyor pezevenkler. Ondan sonra kule bugu oluyor. Tamam, 22 level oldum, güzel. Şimdi gidelim bir şehre. Başka NPC var mı? Görmedim ben. Ha, varmış varmış. Şurada bir tane Jack Pumpkin var. Bal kabağı kafalı. Burada şey alabilirsiniz ya. Metinden düşüyordur büyük ihtimal. %10 canavar falan veriyordu. Şöyle bakayım. Şunu alabilirsiniz. Bunu alın kesinlikle. Aa, burada şey varmış lan zaten. Tamam, bunlardan alırsınız. Bir tane şundan alın. Başka ne alabilirsiniz? Tamam, başka alacağınız bir şey yok. Şebnemleri falan dizmeyi unutmayın tabi. Şimdi oyun yeni açıldı yani. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki. Son olarak şunları göstereyim. Her karakterin şeyi var. Saç stilleri var. Şurada gördüğünüz üzere. Tamam, NPC'ler bu kadar. Şu anlık iyi bir server yani. Gelmek isterseniz emek olarak gelebilirsiniz. ZL Metin 2. Şunu da şuraya taşımışlar. Güzel olmuş. Bakayım başka ne alabiliriz. Tamam. Şöyle bakalım. Oyunda simya yok. Kuşak var. Herhalde. Adam kuşak takıyordu çünkü.
Kuşak vardır büyük ihtimal. Şöyle. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Server'a gelebilirsiniz emek seviyorsanız tabi. Gelmeyi de unutmayın hani. Gemileri de hoşgörülü, iyi bir kişiliklere sahipler. Sağ olsunlar. İyi adamlar yani. İnşallah hayırlısı olur. Gelip işte burada pazarlar mazarlar kurabilirsiniz. <laughs> YouTuber dışarıdan falan filan takılırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Selim bakalım bakalım. Şunu at, artı 0 bu, ben artı 9 takacağım. Şuna da verelim bir. Şöyle. Hadi. Heh, güzel. 17 level olduk şimdi arkadaşlar. Bakalım 17 master oldu. Yak şunu. Bin atına. Tamam, şimdi daha iyi vuruyoruz. Bu otopedilerin nasıl? Otopedilerin çalışıyor. Evet. Bunlar neden beyaz lan? Ağaçlar değişmiş. Ha, ben mini pack indirdim sanırım ondan. Bu ağaçlar normalde düzgün. 19 level oldum. Şimdi bakalım. Evet bebeğim. Şöyle bakayım. Ama bir tane metin keseceğim alt tarafı ya. Kesemedim metni. 19. Kahramanız zaten, kahramanlık iyi. Otopelerin şey ya. Böyle bota bırakmasınlar diye sanırım aktif değil tam olarak. Ben öyle anladım yani. Boğazım ağrıyor ya bir de leş gibi ama. Hadi. Heh, tamam, kırıldı. Büyülü metal attı. Kuşak muşak atıyor mu acaba buradan? Beceri kitabı, büyülü metal. Şudur budur. Taş attı artı bir. Kim vuruyor lan bana? Ha, siz mi vuruyorsunuz? Puşlar. Şuna ver ya. Tamam, şimdi şurada bir kasılak biraz daha. Kasılmak istiyorum. Oranları merak ediyorum çünkü. 43 şu an XP. 47. İyi, hoş, güzel kasılıyor. O kadar da zor değil. Güzel yani. Tam kıvamında yapmışlar. Biraz hem zor hem kolay gibi. Şimdi ben şunları takacağım. Şunu tak, şunu tak. Ha, binek üstündeyken değiştiremezsin diyor. Binek üstündeyken değiştirmemin sebebi de arkadaşlar kule bugu yapmasınlar diye. Şöyle zırh değiştire değiştire duvarın içine giriyor.
Drift away.
Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir server tanıtımıyla birlikteyiz. ZLMT2 arkadaşlar, bu seferki ZLMT2 şöyle bir şey yazılıyor. Yeni açıldı server bu arada. Oyunlar şu an boş. Yani tabi ben bu videoyu bir iki saat sonra atacağım için bazı arkadaşlara da duyuracağım, gelecekler. Bakalım. Şimdi arkadaşlar burada direkt at çağırma var. Buradan atı çağırabilirsiniz. Şu işinize yaramıyor. Burada otopelerim var, ışından var. Bir de anti XP var. Sonra Efsun botu var iki tane. Bir tane böyle, ikisi de aynı yere açılıyormuş gerçi. Oto cevap sistemi mesela. AFK iken size biri yazıyor ya. Hani böyle oyunu bıraktınız açık olarak. Size biri yazıyor. Siz de ona mesela AFK'yim. Bir şey yazınca AFK'yim yazısı gidecek ona. İlk başlangıçta size bir tane kılıç veriyor böyle. Floran geldi lan. Şunlara bir basayım. Sonra beceri sıfırla var. Oto yank toplama var. Bunu hep açık tutun. Renkli arayüzden de şöyle bir şeyler yapabilirsiniz. Şuradan şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan da yeşil olsun dedim ben. Gerçi sıfırladım. Sonra burada hızlı ekipman var. Bir de bağlama şeyi var. Şuradan bağlayabiliyorsunuz. Ve her şeyi topladı. Yankları değilmiş sadece. Şurada otopelerin açık kalsın. Her zaman kasılıyım. Şurada şunu at. Zaten hızlı bir şekilde kayboluyordur diye umuyorum. At şunu da. İyi, hoş, güzel. 4 M para oldu şimdi. Şöyle gidelim bakalım şehre bir. Şurada biyolog işlemleri var. Biyoloğun yanına ışınlıyor direkt sizi. Sonra taşı atalım. Burada kuşaklı bir arkadaş var. Bakalım. Daha yeni açıldı server zaten. Burada kahraman Tatar Bey var. Şimdi şöyle yapalım. Gece yan panel EPSP. Gizleyebiliyor şu yan paneli. Ben gündüz yapalım. Ben açık tutacağım orayı. Şimdi burada zırh satıcısı var burada da. 10 milyon yak. Ya kardeşim bir dur ya. Üf. Şimdi şuradan bir ikinci köye gideyim ben bakalım. <clears throat> İkinci köy nasılmış? Şöyle basalım. Bize koşu ayakkabısı vermedi sanırım. Onu da alalım şuradan varsa. Yok burada. Büyülü metal BM. Güzel, hoş. Kutsama küresi var. Şu efsunları ben bir ayarlayayım. Şunu at ya, şimdilik işimize lazım olmayacak. Ben bir şeyleri almayı unutmuşum. Gidip şuradan alayım da. Kalkanı falan eksik şimdi. Gidelim şöyle zırh satıcısı.
Aldım. Bunu da al. Bir tane de kaplan alayım kendime. Evet arkadaşlar. Şimdi şunları ben bir efsunlayacağım. Efsun tekte geçiyor herhalde şuna. Güzel. Şunu da efsunlayalım. Şunu da efsun atalım. Şöyle güzel. Şunu hepsini efsunlayacağım ya şimdi. Daha iyi oluyor çünkü. Gidip kasım oranlarına falan bir bakalım. Şunu efsunlayayım bir de. Şunu al şöyle. Şunu da at. Şunu da at. Eşyayı düşüremezsin diyor. Satabiliyoruz mu? Allah Allah. Ne yapacağım ben bunu ya? Neyse şurada dursun bu. Sıkıntı değil o. Bakayım. İki kat yanık düşme. Aynen sersemlik güç getirmem lazım. Neyse şöyle gidelim yavaştan bir. Kasılarak getiririz diye umuyorum. Hadi bakayım. Hadi ama bir efsun geleceğim. Ya neyse güç 12 gelsin sadece şimdilik. Savaş bitti. Keselim hemen. Dur bir dakika. Şöyle vura vura. 2K IP. Bunu takacağız şimdi. Şuna da bir 2K IP gelsin. Tamam 3K IP geldi buna. Ha 3K geliyormuş zaten, pardon. Şöyle. Ben bunu niye değiştirdim? Güç vardı zaten. Ha, güç geldi şimdi. Şu ne oldu? Buna HP ve STR lazım ama bu neymiş? Bilgi yarışmasına hoş geldin. Soruyu cevaplarsan. Kırmızı ejderha gücü eğitimini kim alabilir? Ha, kimler ejderha gücünü alabilir? Şaman. Kimler kara büyüsü? Sura. Kimler iyileştirme dahil olabilir? Şaman. Bir tane büyülü metal veriyor. İyi, hoş, güzel. 50 STR'de kalsın bu da. Durun şimdi. Şuna bir efsunlayayım. Kritik geldi, kritik. Şimdi HP lazım olmayacak bize. O yüzden direkt şunları tak. Çatır çutur kes. Bakalım. Her şeyimiz tamam şimdi. O zaman şunu bir vereyim ben. Hadi bir kesilseydi güzel olacaktı. Çatır çutur kesiyor zaten de. Şu kritik delici ejderha şeyleri falan markettedir büyük ihtimal. Onları da almamız lazım. Tabii ki. Hadi. Çok az vuruyorum ya. Güç 12 var bir de. TR'de olsa metnin içinden geçer. Ne atıyor? Zen fasulyesi, beceri kitabı, beceri kitabı. Beceri kitabı. 4 BK atıyor. Hoş, güzel. 4 BK atıyor. İyi. Şimdi 11'ler oldum. Pelerini açık tut her zaman.
Hadi bakayım. Geliyorsunuz mu? Tamam. Yabani okçu falan çıktı. Boş verin onları. Burada tebrikler Nietzsche. 12. seviyeye ulaştım. Bu seviyede kasabileceğin alan ikinci köydür diyor. Gördüğünüz gibi üstte size şey veriyor zaten. Yine bulmaca kutusu çıktı. Bu bulmaca kutularını fazla şey yapmıyorum ya, ben almıyorum. Almam da zaten. Bazı serverlarda yarıyor, bazılarında yaramıyor genellikle. Evet ki burada bütün itemlerinizi alabilirsiniz. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane de bundan al. Şunları takalım mesela. Keşiş alacağım bir tane de. Alabilir miyim? Ha, bir tane almak istiyorum, tamam. Silah sayısında dolunay falan var. Bir tane dolunay alın mesela şöyle. Sonra şöyle genel depocu helem var burada. Artı basma itemleri var burada. Görebilirsiniz bunları. Böyle biyolog itemleri falan var burada da. Sonra normal satıcıya bir bakalım. Gerçi orada da varmış ama. Normal satıcıda tekrar dağıtma şeyleri var böyle. Efsun nesnesi var. Şebnemlerin hepsi var. Orada da sıkıntı şey yapmazsınız. Şöyle hızlı şey iksir var böyle. Şunu alayım bir tane. Şöyle vuruyoruz. Ha, tamam. Böyle yani. Şimdi şunları ben bir atayım. Bakalım. Şöyle STR'ye verelim full. Güzel. Şimdi bedensel savaş öğretmeni diyelim bakalım. Erdinç ben Alican. O kim lan? Tanımıyorum ki. He. Dur şimdi işim var. Kimsin tanımıyorum ama 1 olarak veriliyor burada size. 1 1 1 1 1 olarak veriyor. Şunlar da 17 olarak veriyor. Gördüğünüz gibi. Sonra yani tanıtım şöyle, Efsun botu var, şu var, bu var. Ancak kasılmaya gelmedim ki ya. Şurada depocuyu bir açalım. Bakalım depoda. Şurada depo açma var mı ona bakayım. Yok sanırım. Ya depo yüzüğü olabilir, belki vardır. Şöyle bir, evet, tamam aç. Böyle 3 sayfa olarak veriyormuş. Güzel, hoş. Kahramanlık madalyası var. Evet diyeyim buna. Direkt kahraman oluyorsunuz. Sonra burada servis yüzüğü var, işte sizi ışınlıyor ya buraya. Depo açma var mı zaten burada? Depo aç, ışınlama, anti XP, beceri işlemleri. Beta haritalar var.